Katil, İskenderiye, Kasım 1252. Bugün artık yaşamıyor. Çoktandır ölü. Ama nereye gidersem gideyim gözleri benimle. Semada asılı iki meşum, kapkara yıldız taşı gibi parlak. Beni takip etmekte. Konya'dan uzaklaşırsam, yeterince uzağa kaçarsam, zihnimi burgu gibi delen bu hatıralardan kurtulurum diye ummuştum. Beynimin içinde yankılanıyor hala feryadı. Yüzünden kan çekilmezden, gözleri yuvalarından fırlamazdan, ağzı yarım bir dem çekip kapanmazdan evvel çıkardığı o ses, tuzağa düşmüş bir kurdun uluması gibi, hançerlenmiş bir insanın elvedası. Birini öldürdüğün zaman muhakkak ki ondan bir şeyler bulaşır sana. Bir resim, bir koku, bir nefes, bir ah, bir lanet, bir ses. Maktulün bedduası derim ben buna. Bedenine yapışır kalır. Başlar oynamaya, tenini delip geçercesine. Ta ki yüreğinin derinliklerine sızana değin. Orada tutunur, yeniden sende yaşam bulur. Rüyalarına girer, uykularını delik deşik böler. Gündüzleri bir şekilde idare edersin ama gece olup yalnız kaldığında döşeğinde soğuk soğuk terlersin. Her maktul katilinde yaşamaya devam eder. Kabil, Habil'i öldürdükten kelle. Hiçbir katil kurtulamamıştır kurbanının emanetini yüklenmekten. Sokakta rastladığım insanlar bunu asla tahmin edemeseler de, bugüne değin canını aldığım her kişiden bir nişan taşıyorum üzerimde. Görünmez kolyeler misali asılı dururlar boynumda, sıkı sıkıya, olanca ağırlıklarıyla. Kolay değildir bu yükle yaşamak. Nefes bile alamazsın bazen. Böyledir bu. Adam öldürmenin kahrı başka şeye benzemez. Çekilir azap değildir ama alıştım sayarım. Varlığımın bir parçası kabullendim bu durumu. Kaçırmıyor huzurumu. Ya da öyle zannederdim bir zamanlar. Peki ama bu son cinayet nasıl oldu da bu kadar sarstı, silkeledi beni? Ta başından beri her şey farklıydı bu defa. Mesela işi nasıl bulduğum. Ya da işin beni nasıl bulduğu mu demeli. Sene 1247. Güz mevsiminin sonlarıydı. Konya'da kerhane işleten, gazabı ile nam salmış bir hünsanın fedailiğini yapmaktaydım. Görevim fahişelere hizaya dizmek, hadlerini bilmeyen müşterilerin akıllarını başlarına getirmek, kaba kuvvet kullanarak onun bunun gözünü korkutmaktı. O günü daha dün gibi hatırlıyorum. Bir kaçağın peşindeydim. Kerhaneden kaçmış bir orospunun.
Durup dururken bu yollara tövbe edip kendini dine adamaya kalkmıştı haspa. Ona ne oluyorsa, güzel kızdı, yazık. İçimi sızlatıyordu az biraz. Zira onu bulduğumda yüzünü öyle fena dağıtacaktım ki bir daha hiçbir erkek bakmak istemeyecekti ondan yana. Lakabı çöl gülü olan o şapşal kızcağızı yakalamama ramak kala esrarengiz bir mektup aldım. Dikkatimi başka yöne çekerek aklımı meşgul eden beklenmedik bir mektup. Altında bir imza, İmanın bekçileri. Bizler senin kim olduğunu gayet iyi biliyoruz diyordu mektup. Eskiden Haşhaş-ı fedaisiydin. Hasan Sabbah'ın ölümünden ve tarikatın önde gelenlerinin tutuklanıp zindanlara atılmasından sonra bir daha toparlanamadınız. Eskisi gibi olamadınız. Yakalanmamak için Konya'ya kaçtın. Burada saklandın, sırlandın. Kendine başka bir meşgale, bambaşka bir isim buldun. Şimdi tam sana göre bir işimiz var. Mektupta son derece mühim bir konuda hizmetime ihtiyaç duyduğu yazıyordu. Mükafatın tatminkar olacağına dair teminat veriliyordu. Şayet teklif ilgimi çekiyorsa akşam ezanı okunduktan sonra meşhur bir meyhaneye gidecektim. Buluşma yerimiz orasıydı. Pencereye en yakın masaya, sırtımı kapıya verecek şekilde oturacak, başımı önüme eğip gözlerimi kaldırmadan toprak zemine bakacaktım. Çok geçmeden beni kiralayacak kişi veya kişiler masama gelecekti. Lazım olan her malumatı bu adamlar vereceklerdi. Ne geldiklerinde, ne giderlerken yahut ne de sohbetimiz esnasında başımı kaldırıp yüzlerine bakmama müsaade vardı. Tuhaf bir mektuptu ya, umursamadım. Müşterilerin türlü huyunu çekmeye alışıktım nicedir. Bunca sene, gel zaman git zaman, her çeşit adam tarafından kiralanmıştım. Hemen hepsi de isimlerinin gizli kalmasını istemiştim. Tecrübeyle sabitti. Müşteri kimliğini saklamak konusunda ne kadar ısrarcı davranırsa ekseriyetle maktule o kadar yakın demekti. Biliyordum bu şaşmaz kuralı. Ama beni alakadar etmezdi. Benim işim belliydi. Öldürmek. Üzümü yer bağını sormazdım. Alamut Kalesi'nden çıkalı beri kendime seçtiğim hayat bu minvaldeydi. Zaten nadiren soru soran biriydim. Ne diye soracaktım ki? Benim bildiğim bu dünyada hemen herkesin defterini dürmek istediği en az bir kişi vardı. Tutup da cinayet işlememeleri asla bir cana kast etmeyecekleri anlamına gelmiyordu. Amel defterlerine bu zehir zıkkım günah yazdırmamış olabilirlerdi. Kabul.
Ama bu demek değildi ki gönüllerinden dahi geçirmiyorlardı böyle bir heva ve hevesi. İşin aslı istisnasız herkes bir an gelir birini öldürebilir. Ama bunu bilmez çoğu kimse. Kabullenmek istemez. Ta ki beklenmedik bir hadiseyle gözleri dönene kadar. Ellerini asla kana bulamayacaklarından, kimsenin canını almayacaklarından ne kadar da emindirler. Oysa bir rastlantıya bakar her şey. Bazen sırf birinin kaşı gözü oynadı diye atar bir başkasının tepesinin tası. Pireyi deve yapar. Buluttan nem kapar. Yok yere kavgaya tutuşurlar. Doğrusu yanlış zamanda, yanlış mekanda olmak bile yeter. Altın gibi kalbi olan temiz, namuslu, nezih insanların içindeki cenabetin birdenbire ortaya çıkmasına herkes adam öldürebilir. Ama şu hayatta çok az kimse tanımadığı birini soğukkanlılıkla öldürebilir. İşte orada devreye ben girerim. Vazifeyi ben ifa ederim. Başkalarının kirli işlerini yaparım. Benim gibilerine de lüzum var şu hayatta.